Ayıcık saat 3'te hala uyanık. Battaniye üstünde, gözler açık. Yastıkla konuşmuş, uyku beni unuttu. Yorgan demiş, kardeşim geç oldu, uyuttum çok çocuğu. Kalkmış gitmiş mutfağa yoğurt yemeye. Bir yandan mırıldanıyor uyku gelse ne diye. Kedisi esniyor, balık bile horluyor. Ayıcık dolapta çikolata kovalıyor. Uyku perisi gelmiş bakmış içeri. Bu ayıcık sabaha kadar dizi çevirir. Bir hapşu demiş, pof toz serpmiş havaya. Ayıcık gülerek sızmış halının ortasında. Sabah olmuş, herkes zımba gibi. Ayıcık ters dönmüş alarm sesi gibi. Uykusuz kahramanımız yeni güne hazır. Biraz sersem ama yine de çok şapşal şirin bir ayıcık. Bam, baram, dan, bararam, dan, bam. Bam, baram, dan, dararam.